İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun.
Alkış gacıya. Kurban alkışı bak bak. Sanat yapar burada herhalde. Döktü. Ay. Ay.
Yine kalamadık baş başa. Ayarını canım tutturamadım, yediremedim şaşıma. Yine bana tadını tattıramadım, yine kalamadık baş başa. Ayarını canım tutturamadım, yediremedim şaşıma.
Lan fakir. Gel oyna gel. Kız gel. Ya. Bak lan şovşaklar şimdi de ama sizin yaşınız küçüktür. Babam buradaysa oğlum. Lan ben bugün buradan evlenip gideceğim gibi. Hiç dileğe gerek kalmadı. Herkes dileğini astı mı? Lan gül ağacı koymamışlar bak, uydurup oraya demiri çakmışlar, olur mu? Gül ağacının dibi olması gerek. Ben oraya yazdım. Bana dedim böyle uzun boylu dedim. Yakışıklı dedim. Arabası olsun. Arabam var mı da lan? Aha buldum. Bak diledim, Hızır hemen gönderdi. Adın nedir, ne iş yaparsın?
Arabam yok yok.
Arabayı ben sana alırım. Boşuna mı çalışırım buralarda? Çiçek satarım parklarda. Ben de araba da çok, evde çok. Biz seninle bu işi yaparız gibi geldi. Dur dur bir dakika. Lan çiçek, bak montu çek. Burada benim sanatkar bacım var. Didem'den sonra en güzel kalça sallayan Hatice. Bu şarkı olur mu bu karıya? Ne istersin kız, ne istersin? Bize böyle gerçek roman havası çalasın. Kalite tabi kalite, benim de kalitem çok iyidir. Bakayım ne çalarsın. Aha budur bak.
Haydi bakalım Hızır. En son İstanbul gaydasından sonra al sana Antalya gaydası. Kalite, kalite, marka, marka.
Kalite. Yok be ben.
Toparla.
Bilal seni cesur kadın gördüler.
Hatice'ye bak Hatice'ye. Günün starıdır Hatice.
Bütün alem cümle seni sevdiler. Sevdiler.
Çalgıcı karısı billah.
Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez.
Esnaf karısı billah. Kumarcı karısı billah. Billah. Çalgıcı karısı.
Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez.
Aman. Döktür. Hadi ikincisi. Kıvır gerdanı kız Hatice. Ay hizmete baktın, sırada beklemeyiz, eve gelecekmiş gördün değil mi? Vallahi %50 indirim yapacaklar bize herhalde. Burası daha yakındır oradan adamı nasıl? Kız başkan var bekle gelecekmiş Allah aşkına. Aynı. Hiç sahnede kalmadım aşağılardayım.
Bravo.
Fotoğraf çekildik. Bir cümle rica ederiz sizden Hıdırellez'le ilgili.
Bravo. Bugün dualarımız kabul oldu, yağmur yağmadı. Çok korktuk yağmur yağacak diye.
Kesinlikle.
Bugün baharın ilk günü değil mi?
Evet yani yarındır aslında. Yarın başlar, bu geceden başlarız. Bugün dilekleri yazar, sabah toplarız.
Sizler bakın, sizler baharsınız.
Normalde iptal edeceklerdi. Kız dediler yağmur yağar. Başkanım ne demiş bilir misiniz? Ben şemsiyemi alır gelirim. Hiç başka güne atmayız demiş.
Doğru öyle dedi bak.
Evet vallahi billahi.
Doğru. Başka güne atılmaz dedi. Doğru dedi değil mi?
Kesinlikle doğru söylemişsiniz.
Başka güne atılmaz dedi.
Çünkü her zaman yani yıllardır 5'ini 6'sına bağlayan gecedir. Tam da bu gecedir. Sayenizde de buradayız. Var mıdır halkınıza söyleyeceğiniz bir şey? Ondan sonra açıp göbek atmak isteriz biz.
Ben atamam, siz atın.
Hiç yapmadınız mı?
Vallahi hiç yapmam.
Her şeyin bir ilki vardır.
Yok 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 yok. Yok.
Belediye... Hayır.
Vallahi yapamam.
Vallahi rezilim bak. Alkışlar.
Al gitti.
Ben yapamam ama.
Küçük. Başkanım seni uyduruktan yapacağım. O şalvarlı mı iyi çal, tamam mı? Bak. Başkanım. Çok küçük bak. Bunu yaparsın öne arkaya bu kadar. Oldu. Kabulümüz müdür ne yaparsan? Bak yalan değildir. Güllü karı geldi bir dakika. Gizli bir şey mi söyledin canım?
Evet evet, yapma dedi, yapma dedi. <laughs>
Yapma mı dedi? İmaj mı? Yok başkanım. Biz sizi gönlümüze koymuşuz.
Yok yok, demedi. Demedi o.
Vallahi yalakalık değildir.
Demedi. Yok. Ne yapacağım göster bakayım.
Çok severiz sizi. Ne yapacağız? İçinizden geldiği gibi.
Yapma.
Bak bunlar diyecek ki şalvarlı mı? Siz diyeceksiniz şalvarlı. O arada da böyle attıracaksınız göbecikleri. Haydi gönder o zaman. Gelsin şarkı.
Ama bir dakika, yarım yamalak yaparım, tamam mı?
Ya biz onu tam kabul ederiz. Siz ayıp ettiniz başkanım.
Yarım yamalak.
Olduğu kadar haydi gönder şarkıyı. Kaldır kolları başkanım bak. Evet bak.
Şalvarlı.
Kaymaklı mı?
Kaymaklı.
Giderli mi? Giderli. Zıplatır mı?
Hem de nasıl?
Çatlayın bakalım. Çatlayın bakalım.